Kuklaları. Sevin kuklaları. Bizim için doğar, bizim için ölmezler. Güldürürler hepimizi. Kendileri için gülmezler. Belki bizden iyi kalpleri olmasa da bilirler sevgiyi. Birbirlerini döverler şakadan. Bizim için kötülük bilmezler. Tanıyın kuklaları. Bizim için dansları, kavgaları, şarkıları. Sahneye çıkınca canlanır, sahneden her çıkışta ölürler. Sonra hep yeniden sessizce sandığa gömülürler. Görün kuklaları, bizim için sıralanırlar. Hayat boyu iplerin ucunda sallanırlar, bıkmadan dizi dizi. Bakarlar da göremezler bizi ama anlarlar sevgimizi. Mutlu olurlar gördükçe sevgimizi. Kahkahayla, alkışla yaşatın onları. Sevin, tanıyın, görün kuklaları. Ünver Oral, Kukla Kitabı.